Kullanılıyor. Ülkemizin madenleri ve bölgeleri: Demir, bakır, boksit, bor mineralleri, manganez, krom, wolfram, kükürt, civa, fosfat, zımpara taşı, çinko ve kurşun, antimon, uranyum, mermer, tuz, lüle taşı, oltu taşı, taş kömürü, altın madeni, asbest madeni. Yaşadığımız coğrafyanın çeşitli zaman aralıklarıyla oluşmuş jeolojik yapısı Türkiye'de birçok farklı madenin oluşmasını sağlamıştır. Türkiye maden zenginliği yönünden dünyanın yirmi sekizinci ülkesi konumundadır. Maden çeşitliliği bakımından ise onuncu sırada yer almaktadır. Peki Türkiye'de hangi madenler çıkarılmaktadır ve çıkarılan madenler hangi bölgelerde bulunmaktadır? Türkiye maden şehirleri listesinde birçok şehir yer almaktadır. Krom, fosfat, manganez, alüminyum, demir, kükürt, zımpara taşı, civa, bor nerede çıkarılır? Bu makalemizde tüm bu sorulara yanıt verdik. Türkiye'de madenciliğin geliştiği yerlere bir bir değindik. İşte ülkemizin ekonomisi, sanayisine ve bilimsel çalışmalarına büyük olanak sağlayan madenlerimiz ve kullanıldıkları alanlar. Dünyanın en çok kullanılan madeni olan demir madeni özellikle gelişen sanayiyle beraber her geçen gün önemini arttırmaktadır. Ülkemizde demirin en çok çıkarıldığı bölge Doğu Anadolu'dur. Demir özellikle Sivas, Divriği, Gürün, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi, Balıkesir, Edremit, Havran, Ayvalık, İzmir, Torbalı, Kütahya, Simav, Hatay, Kırıkhan, Payas, Sakarya, Çamdağ, Bingöl, Kahramanmaraş, Düzce, Kayseri gibi merkezlerde çıkarılır. Demir madeni Karabük, İskenderun, Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nda işlenir. Bakır, tencere ve tava yapımında kullanılır. Ayrıca elektrik sanayisinde vazgeçilmezlerinden biridir. Çıkarıldığı yerler Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre, Elazığ, Ergani Maden, Rize, Çayeli, Bakır, Elazığ'ın Maden ve Ergani, Artvin'in Murgul ve Samsun'un Karadeniz bakır işletmelerinde işlenir. Boksit, alüminyumun işlenmemiş halidir. Ev eşyası, uçak ve otomobil teknolojisinde kullanılmaktadır. Çıkarıldığı yerler Konya, Seydişehir, Antalya, Akseki, Adana, Salimbeyli, Muğla, Milas. Bor mineralleri günümüz sanayisinin hemen hemen her alanında kullanılır. Kullanılır, kullanılmaktadır. İşlendikten sonra özellikle jet ve roket yakıtı olarak değerlendirilmektedir. Ülkemizde en çok çıkarılan madendir. Dünya bor kaynaklarının yüzde sekseni ülkemizdedir. Çıkarıldığı yerler Balıkesir, Bursa, Kütahya, Eskişehir. Manganez, demir çelik sanayisinin en önemli madenlerinden biridir. Demirin çelikleştirilmesinde istifade olunur. Çıkarıldığı yerler Zonguldak, Ereğli, Artvin, Borçka, Denizli, Tavas.
Bartın Amasra Maden Ocağı patlamasından kırk bir şehidimizin listesi. Bartın maden ocağında ölenlerin isimleri belli oldu. Türkiye'yi sarsan olayda kırk bir madenci yaşamını yitirirken on bir madencinin yaralı olduğu bildirildi. kırk bir vatandaşımızın hayatını kaybettiği elim olayın ardından şehitlerin cenaze merasimleri gerçekleştirilirken isimleri kamuoyunun bilgisine sunuldu. Ne yazık, yapılan son açıklamayla şehit sayımızın kırka yükseldiği öğrenildi. Başkan Erdoğan şehit sayısının kırk bire yükseldiğini açıkladı. Bartın'daki maden ocağı patlaması sonrası olay yerinde incelemelerde bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ölen madencileri açıkladı. Ali Doğru, Aziz Köse, Berkay Pınarcıoğlu, Emrah Kaval, Enes Aydın, Ercan Akdeniz, Fikret Kansız, Gökhan Mercan, Murat Ergin, Rahman Özçelik, Ramazan Özen, Selçuk Ayvaz, Serkan Nakaş, Yener Saygın, Mehmet Kara, Rasim Bulut, Sabri Akdere, Murat Öztan, Şuayb Okun, Serhat Kahraman, Suat Demirkıran, Yasin Çelik, Gürdal Serenli, Orhan Altun, Emrah Kaya, Rıdvan